Şunlara bakalım bir. Ha, şeker portakalı bu güzel gider. Birkaç sayfa okusak mı acaba? Ama bir yandan da diğer kitap var. O da var. Of, hangi birine bakacağız? Kalsın şurada. En iyisi şunu çalışalım. Az buçuk bir şunu izlesek yeterli sanırım. Kalın ya bir de bu kitap. Merhaba eğitim karavanı yolcusu. Hoş geldin. Bugün verimli ders çalışma yöntemlerinden ikincisini konuşmuş olacağız. Görmüş olduğun üzere masanın düzeniyle ilgili konuşacağız. Masada birçok kitap yer alıyor. Bir bunu tasvir etmek istedim. Birkaç tane kitap yerleştirmek istedim. Fotokopi yerleştirmek istedim. Acaba nasıl oluyor diye. Gerçekten de masamızın üzerinde çalışacağımızdan daha fazla ve farklı farklı derslerin kitapları, farklı konulardaki kitaplar yer aldığı zaman çalışmamız o kadar da verimli geçmeyebiliyor. Nedeni de şu oluyor: bir dersi çalışırken göz ucuyla diğer bir dersi, diğer bir konu başlığını vesaire dikkatimiz oraya doğru kayabiliyor. Mesela şöyle, matematik çalışacaksındır ama masanın üzerinde Türkçe kitabı vardır. Masanın üzerinde fizik vardır. Masanın üzerinde ne bileyim kimya vardır vesaire, bunlar vardır. Bir yandan matematiğe bakarken onların böyle yığılmış halleri, dağınıklığı vesaire bir gözümüzün ucuna çarpı verirler. Ve çarptığı anda bir zihnimiz bir git gel yaşar yani. Matematik çalışıyorum ama hani baksam mı bakmasam mı, ya da şöyle olabiliyor. Matematik çalışıyorum, bu bittikten sonra daha şunlara da bakacağım, daha şunlara da bakacağım, bunlara da bakacağım diye zihnimizi gereksiz yere hem doldurmuş hem de yormuş oluyoruz. Zihnimiz yorulduğu için de çalıştığımız dersten alacağımız verim ister istemez bir aşağı doğru düşüyor. Bu şekilde olmamış olsa tam tersi durumda ne olmuş olur? Sadece matematik çalışıyorsundur ve sadece de matematikle ilgili çalışacağın yerlere ait notlar vardır masanın üzerinde. Önünde bunlar var. Bunların olduğunu düşün. Gözün hiçbir yere çarpmıyor, hiçbir yere ilişmiyor. Sadece oradasın yani. Hem gözün sadece orada, zihnin sadece orada olmuş oluyor. Böyle olduğu için de alıcılar iki kat daha fazla açılmış oluyor. Bir önceki durumdan daha farklı oluyor.
Az önce yapmış olduğum şey benim de öğrencilik yıllarımda, özellikle sınava hazırlandığım dönemlerde yapmış olduğum hatalardan bir tanesiydi. Bunu fark ettiğim anda hemen bir etrafımı topladım. Sanırım o zamanlardan edindiğim bir şey minimalizm dediğimiz, yani sadece olması gerektiği kadar şeyler masanın üzerinde olsun kafi. Ben deneme çözüyorsam sadece deneme ile ilgili olan şeyler kalsın. Denemenin kitapçığı ve optik kalsın. Belki su şişesi olabilir. Bu kadar, yani daha fazla şeyin olmasına gerek yok. Türkçe çalışıyorsan Türkçe olacak. Daha fazlasını koyduğun zaman çalışacağın dersiyle çalışırsın belki ama alacağın verim aşağı doğru düşer. Bunun olmasını istemeyiz. Zaman bizim için kıymetli. Az zamanda çok şeyi nasıl çalışabiliriz? Buna bakmaya çalışıyoruz bir anlamda. Hem de çalıştığımız zamanlarda verimli geçsin ki tekrar tekrar çalışmayalım. Yani aynı ürüne iki defa para vermek istemeyiz sanırım. Bu da böyle bir şey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.